Astım çocukluktan erişkinliğe her grup popülasyonda sık karşılaşılabilen bir solunum yolu hastalığıdır. Dolayısıyla gebelikte de ilk defa görülebildiği gibi bazı astım hastalarında gebelik sürecinde oldukça rahat seyredebilmekteyken hastalık %20-%25 popülasyondaki kişilerde de gebelik esnasında daha ağır seyredebilmektedir. Aslında biz biliyoruz ki astım hastalığının tedavisinde ve takiplerinde gebelik dönemiyle gebe olmayan hastalar arasında çok da anlamlılık saptanmamıştır. Fakat gebelik döneminde görülen astım hastalarında bazı ek önerilerimiz bulunmaktadır. Bunların birincisi hastalara tercihen normal doğum yapmaları planlanmaktadır. Biz biliyoruz ki gene özellikle gebeliğin 24. haftasından sonra astım daha fazla agreve olmaktadır. Özellikle yine gebeliğin ilk dönemleri dediğimiz bulantı, kusmanın, baş ağrılarının, tansiyon düşüklüğünün çok yoğun olduğu dönemlerde astım hastalarında bu birazcık daha abartı olarak kendini gösterebilmektedir. Önemli olan hastaların astımını bu dönemde kontrol altına almaktır.